Halk içinde muteber nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi. Saltanat dedikleri ancak cihan kavgasıdır, olmaya bahtı saadet dünyada vahdet gibi. Evet, Kanuni Sultan Süleyman'ın bu dizeleriyle Bahçe Garden Almanya'dan hepinize selamlar diliyorum. Dünyada bir kez daha sağlığın ne kadar değerli olduğunu, bir kez daha sevdiklerimizle zaman geçirmenin ne kadar kıymetli olduğunu ne yazık ki bu korona zamanında anladık. Ya da anlamaya çalışıyoruz diyelim. Her şerde bir hayır vardır derler ya, işte aslında biraz öyle mi oluyor? E, sağlığımızın kıymetini daha iyi anlamaya çalışıyoruz. Sevdiklerimize zaman geçirmenin, onlara sarılmanın ne kadar aslında değerli olduğunu bir kez daha anlıyoruz, anlamaya çalışıyoruz bu sayede. Korona ne yazık ki bütün dünyada aynı şeyi insanlara yaşatıyor. Dünyanın neresine giderseniz gidin herkes maskeli, herkes tedirgin oluyor. Bütün dünya sizin olsa neye yarar değil mi sağlık olmadıktan sonra? Öyle diyoruz, sağlığımız olmadıktan sonra dünya bizim olsun hiçbir faydası yok. Ne yazık ki öyle. Birkaç haftadır video çekmiyordum ve genelde videolarımızı izleyenler hep sordular neden çekmiyorsun? Ama şu bir gerçek ki insanın bazı şeyleri yapabilmesi için birincisi sağlığa ihtiyacı var, ikincisi de morale. Bunlar olmadıktan sonra dünyalar sizin olsun dediğim gibi hiçbir faydası yok. Evet, sağlığımız elhamdülillah yerinde, çok şükür. Hasta olmadık, inşallah da olmadan bu durumu atlatırız. Ama moral, dünya sağ, dünyanın sağlığı şu an tehlike altında. Sevdiğimiz insanlar hastalanıyor. Sevdiğimiz insanların ne yazık ki kaybediyoruz ve bunun üzüntüsüyle de tabii ki moralimiz bozuk. Sadece dua edebiliyoruz. Duanın her şeye ilacı, ilaç olduğunu biliyoruz. İşte duadan başka da zaten ne yapacağız? Yapacağımız hiçbir şey yok maalesef. Gördüğünüz gibi bahçede aslında yapılacak çok iş var. O kadar çok iş var ki. Mesela bu çiçekleri kopartacaktım. Buraları temizleyecektim. Ama dediğim gibi insanın eli kalkmıyor bazı şeyleri yapmak için. Önce kar yağdı zaten. Sonra yağmur, havalar soğuktu. Belki bunlar da biraz bahanesi oldu. Pek de bahçeye de gelesimiz olmadı yani. Eşim de gelmedi, ben de gelmedim. Ee, daha çok biz e, ne bileyim evde kalmayı tercih ettik. Zaten şu anda genelde herkes evde. Almanya'da gördüğünüz gibi <laughs> zaten hava durumu da böyle biraz her zaman Almanya'nın klasik hava durumu. Hava bulutlu, hafif çiseli ve Yağmurlu gibi. Ee, dediğim gibi evde kalıyoruz. Burada üç haftalık e, tatil başladı. Marketler, eczaneler ve bazı iş yerleri hariç diğer yerler kapandı tamamen. Yani kısmi karantina aslında başladı. Bakalım biz de uygulamaya çalışıyoruz. Bugün evden böyle çıkabildim. Bahçeye kadar gelebildim. Çünkü burası bizim evimize yakın. Ve böyle e, tek olarak çıktığınız zaman dışarı zaten size bir şey diyen yok. Ve ben buradan sonra da zaten Allah nasip ederse markete gitmeyi düşünüyorum. Çünkü asli ihtiyaçlarımızı almak için marketlere kadar gitmemiz serbest. Zaten buranın halkı dikkat ediyor. Genelde evden çıkmamaya gayret ediyorlar yani bir an önce bu hastalık geçsin diye. Ama ne kadar çok meğersem e, bizim özgürlüğümüz mü diyeyim artık. Ne kadar hürmüşüz daha doğrusu. Ama bunun farkında değildik maalesef. Bazı şeyleri anlamak için demek ki başımıza bir şeylerin gelmesi gerekiyordu. Hani diyorlar ya her şerde bir hayır vardır. İnşallah bundan da çıkartacağımız çok çok güzel sonuçlar olur diyelim. Tabii ki ecel geldiği zaman ne bir dakika ileri ne bir dakika geri kalır diyorlar ya. İşte eceli gelenler bir şekilde bu hayattan ahiret alemine intikal ediyor. İnsan böyle durup düşündüğü zaman diyor ki ya sen neymişsin be korona diyor ya. Dünya durdu. Yani tehlikeyi ciddiye alanlar bizim gibi daha doğrusu evimize kapandık. Evlerimizde gönüllü kapandık hatta. Hani bize deselerdi ki sen işte on beş gün yirmi gün işte evden çıkmayacaksın. Şunlarla şunlarla idare edeceksin. Yok ya derdik, işte canımız sıkılır patlarız falan derdik. Ama maalesef gönüllü gönüllü kalıyoruz evlerde. Ve dünya ülkelerinin ekonomileri artık çökecek noktaya geldi neredeyse bazıları. Ve en önemlisi de aslında e, tuhaf gelen bir anda hani bu sınırlar kapandı, ondan sonra uçaklar inmez oldu, kalkmaz oldu diyeyim daha doğrusu. E, çok farklı şeyler oldu yani. Ama aslında dediğim gibi bundan anlamamız gereken de bir şey oldu. Belki bu sayede e, nereye koştuğunu bilmeyen insanlık alemi öz değerlerine geri dönecek. Dostluğun, hatır sormanın, e, sarılmanın, e, birlikte daha doğrusu eğlenmenin, en önemlisi de tabii ki sağlığın değerini anladık inşallah, anlıyoruz. Ya ilahi bir güç ya da felaket senaryolarında dile getirilen ayarlarımızla oynandığı iddiası ile belki de kulağımız çekildi birazcık. Bilemiyoruz. Belki bize bir şeyler anlatılmaya çalışıyor. Tabii ki anlayabilirsek. Bir de maskeyle dolaşmak zorundayız. Yani gitmiş olduğumuz her yere maskeyle girmek zorundayız. Nefes alma özgürlüğümüz dahi kısıtlandı. İstediğimiz gibi nefes alıp veremiyoruz.
Ee, bundan tabii ki çok rahatsız olanlar da var. Şöyle diyeyim, yani alerjisi olanlar var, astımı olanlar var ve bunlar genelde vermiş olduğumuz e, nefesi sanki tekrar geri alıyormuşuz gibi hissine kapılıyor ve bundan da çok rahatsız oluyor tabii ki. Ama bütün bu olanlar, bütün bu yaşadıklarımız inşallah ileriki hayatımızda belki çoğumuzun hatırlamak istemeyeceği güzel değil ama birer yaşanılmış anı olarak kalır. Ve bundan sonraki hayatımızı inşallah Rabbimiz onun istediği şekilde yaşayabilmeyi bizlere nasip eder. İşte ben de videomun başında belirttiğim gibi Kanuni Sultan Süleyman Zigetvar Kalesi'ne alınırken, kalesi alınırken hasta yatağında ecnebi hekimlerle konuşurken bugüne kadar gelecek olan bu dizeleri yad ediyor, söylüyor. Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi. Olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi diyor. Gerçekten var mı daha ötesi? Ancak sağlığımızı kaybettiğimizde, geçici de olsa hastalık anında Covid on dokuz gibi grip dalgasında hatırladığımız sağlık aslında ne kadar da önemliymiş. Bunun farkına vardık. Hani ne kadar zengin olursanız olun, istersen dünyanın yarısı sizin olsun. Ama ne yazık ki e, sağlığınız olmadıktan sonra hiç hiçbir işe yaramıyor. Dediğim gibi sağlık ve moral en önemlisi. Evet, şimdi e, çok da fazla lafı uzatmak istemiyorum. Sadece uzun zamandır neden video yapmadın diyenler için bu videoyu böyle kısaca hazırlamak istedim. Bir bahçe turuyla beraber sizlere sunmak istedim. Ee, bazı şeyler de insanın aslında boğazında düğümleniyor. Böyle hani söylemek istediğiniz bazı şeyleri tam olarak açıklayamıyorsunuz. Hmm, kalıyorsunuz yani. Ne diyeceğinizi de bilemiyorsunuz. Çok tuhaf bir zamandayız. Sadece dua edebiliriz. Dünya dua ile ayakta. Duası kabul olanların hürmetine. İnşallah bu felaket mi diyeyim artık, bunun da üstesinden geleceğiz insanlık olarak. Yalnızca Rabbimizi unutmayalım. Ona bol bol dua edelim. Belki biraz biz insanlığımızdan uzaklaştığımız için, maneviyattan uzaklaştığımız için Rabbim bizlere böyle bir e, imkan diyelim. Aslında bu da bir imkan sundu. Biz kendi aslımıza dönelim diye bir fırsat verdi. Dualarda buluşalım. Bol bol dua edelim. Ancak dua ile Rabbimizden e, mağfiret dilemekle bunun üstesinden geliriz dediğim gibi. Şimdi buradan ayrılacağım. Almanya'da bir de şimdi bunları söyledim ama Almanya'da dediğim gibi üç haftalık dışarı çıkma yasağı var. Yani kısmi olarak dışarı çıkma yasağı var. Sadece dediğim gibi marketlere gidebiliyorsunuz. Ondan sonra işte eczanelere gidebiliyorsunuz. Doktorların bazıları tabii ki açık. Oraya gidebiliyorsunuz. Bir de Almanya'da bildiğiniz gibi çoğu ülkelerde de var zaten. Bunların evcil hayvanları var, köpekleri. Onları gezdirmek amacıyla da dışarı çıkabilirsiniz.
Akşam sekizden sabah beşe kadar ya da altıya kadar tam olarak bilmiyorum. Ee, o saatlerde çıkmak yasak. Sadece dediğim gibi evcil hayvanlarınızı dışarı çıkarmak için, bir de işe gitmek için çıkabiliyorsunuz. Çünkü bazı iş yerleri açık ve vardiyalı çalışıyor. İşte bunlarla ilgili bir haber okudum geçen de. Çok <laughs> komiğime gitti hatta. Pardon, okudum demeyeyim, izledim. Ee, birisi tabii ki hani evcil hayvanları dışarı çıkartabilirsiniz diyorlar ya. O da akvaryumunu alıyor ve sokağa çıkıyor. Almanya'nın bir yerinde. Sokağa çıkıyor, geceleyin tabii ki dolaşıyor. Ve bunu polisler görüyor. Diyorlar ki sen ne yapıyorsun? O da diyor ki evcil hayvanımı gezdiriyorum. Olarak evcil hayvanı ne? O da diyor ki balık. Balıklar da diyor evde yetişen diyor evcil hayvanlardır diyor yetiştirirler. Bu sefer polisler hani kendisi dalga mı geçildiğini, sen bizimle dalga mı geçiyorsun falan diyorlar. Tabii ki kendisine ceza kesiyorlar. Ceza almaktan ne yazık ki kurtulamıyor. Hani evcil hayvan derken bunlar sadece köpeği kastediyorlar aslında. Başka da öyle gezdirilecek bir hayvan yok. Neyse, biraz karanlık bir video oldu. Çünkü hava biraz, demeyeyim, bayağı bir bulutlu. Bahçemizde yapılacak çok çok işler var. Hava soğuk. Neyse, bir dahaki videolarda daha güzel şeylerle, daha e, iç açıcı konularla <laughs> ve yapacak olduğumuz çok çok işlerle görüşmek dileğiyle şimdilik sağlıcakla kalın diyorum. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. E, hoşça kalın, sağlıklı kalın, kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun.